Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de bu akşam haftanın dördüncü dokunulmazlığı oynanacak. Bu oyun hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kim haftanın dördüncü eleme adayı olur? Videoda paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi tekrardan kazanan kırmızı takım oldu. Ve mavi takımda aday olan yarışmacı yine tahmin ettiğimiz gibi Barış oldu. Siz de emeğimizin karşılığında sadece kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar yeni takım oyunu için mücadele verecekler. Ve yarışmacılar bu akşam elementlerden esinlenen tabaklar çıkarmaya çalışacaklar. Yani hava, su, ateş ve toprak gibi şeylerden esinlenerek yemek yapacaklar. En az 5 tabağı en iyi yapan ve puanı alan takım bu akşam kazanan taraf olacaktır. Fragmana baktığımızda mavi takımın çok fazla gergin olduğunu düşünüyorum. Bence kırmızı takım en başından beri daha soğukkanlı ve birbiriyle daha uyumlu olarak çalışıyorlar. Bu akşam da aynı senaryonun yaşanacağını ve kırmızı takımın daha uyumlu şekilde çalışarak ve sakin kalarak kazanmayı başaracağını düşünüyorum. Eğer tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazanmayı başarırsa çok fazla uzatmadan mavi takımdan ben Kaptan Çağatay'ın aday olabileceğini düşünüyorum. Sizler de kendi fikir ve yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.